Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hediye güvercinlerimiz var. Yalnız hediye güvercinleri Ertuğrul hocamdan almış. Ertuğrul hocam merhabalar.
Merhabalar hocam, hoş geldiniz.
Sağ olasın, hoş bulduk. Hediye güvercinlerimiz kimden geldi?
Hocam, Kahramanmaraş'tan sizi seven bir takipçiniz bana ulaştı.
Evet. Evet.
Ee, size yeni başladığınız için hem bir sürpriz yapmak istedi hem de bir hediye yapmak istedi.
Hı hı. Hı hı.
Ee, böyle size İbrahim Bolat, Kahramanmaraş'tan İbrahim Bolat
İbrahim Bolat mıydı abi? İbrahim Bolat. Abimize teşekkür ediyoruz.
abimiz, kardeşimiz, inan yaş olarak bilmiyorum.
Evet. Evet.
Telefonla bana ulaştı. Ee, size böyle iki tane hediye kuş ayarladık. Ee, evet.
Bir bakalım hocam. Şöyle ben de daha görmedim arkadaşlar. Hay maşallah.
Kuşlarımız hocam sizi, yani aslında bu kuş seçimini bana bıraktı.
Hı hı.
Ee, bunların da bunlar Osmaniye dışından gelen kuşlar. Ee, baş Evet, yerinde de ya, yavrudan kuşlar.
Hmm, yani rahat, rahatlıkla Osmaniye'de uçurabileceğimiz. Hmm, evet.
Baştan kara bu kuşların ismi.
Çok güzel.
Ee, ikisi de erkek inşallah.
Hı hı.
Ee, yani ikisi de erkek. Önce uçurursunuz hocam.
Hı hı.
Ee, renkleri de çok zümrüt siyah. Ben e, bunu size yakıştırdım.
Çok güzel. Eksiksiz yani kanadı, kuyruğu. Çok güzel.
Renkleri zümrüt siyah, çok güzeller. Ee, dedik.
Maşallah. Şimdi bunları filtekeleyeceğiz.
Filtekeleyin hocam. Bunları çok bağlamaya gerek yok.
Hı.
Şöyle üç gün, beş gün, bir hafta diyelim en fazla.
Hı.
Bir hafta sonra filtekeyi açar bırakırsınız.
Evet.
Elvan kuşlar çabuk alışır yani.
Hı hı. Ben şey yapıyorum hocam. Önce bir tek kanadını açıyorum. Konargadan iniyor aşağı, çıkıyor, böyle in çık falan yaptırıyorum. Birkaç.
O ara kanat ağrıtma olabilir ama.
Allah Allah.
Tek kanatla, evet.
Bir, bir, hani ihaleden almıştım ya güvercinleri.
Hmm. Çok incitmeden, üzmeden.
Onları öyle yaptım, bir şey olmadı. Tamam.
Vallahi hocam bunların ikisi de erkek diye biliyoruz biz.
Evet.
Ee, biri dişi çıkarsa hemen çit edersiniz.
Kısmet. Çift ederiz. Çıkmazsa da uçururuz.
Ee, çok güzel.
Öyle diyelim.
Bunlar aslında kendime almıştım ben.
Heh.
Ama İbrahim Bey bize ulaşınca e, biz de dedik yakışanı yapalım.
Evet.
E, güzel olsun.
Evet. Eyvallah.
E, İbrahim Bey kuş seçimini bana bırakmıştı işin açığı.
Hı hı.
E, tabii ücretini gönderdi yani.
Evet evet. Çok güzel.
Ha, yaptı.
Çok.
Bunları İbrahim İbrahim Bolat Kahramanmaraş'tan adına size teslim ediyoruz.
Vallahi kuşlar da bizde olmayan.
Hayırlı olsun hocam.
Çok teşekkürler hocam. Koyalım. Ben de videoya e, kümese kattığımda devam ederim.
Evet.
Hediyelerimizle kümesimize geldik. Buradan İbrahim abimize bir kez daha teşekkürlerimi sunuyorum. Bu arada bu videonun altına yorum da yazarsa sevinirim arkadaşlar.
Yani benim de hiç irtibata geçmedi bu arada. Yani komple Ertuğrul hocamla irtibata geçmiş. Sürpriz olsun istedi galiba. Ertuğrul hocam aradı. Hocam dedi böyle böyle Kahramanmaraş'tan bir abimiz sana güvercin hediye etti dedi. Kim gitti? Bu arada biz konuşurken <laughs> biri firar etti ama. Kim o? Kim gitti ya? Keşbir. Keşbir'i yalnız bırakmayın. Haydi gençler. Haydi. Sen dur. Sen dur. Sen çok sağa sola atıyorsun. Evet. Tamam şimdi kuyruğunda beyazlık olan siyah da çıktı. Ne yaptı gençler? Allah'ınıza kurban. İşte şu ya. Hah. Evet. İşte bu. Hah. Maşallah. İşte istediğimiz görüntü bu. Evet. Arkadaşlar <laughs> hoş geldiniz. Şöyle kusura bakmayın. Hadi bakalım. Şimdi gönül ister ki dışarıya çıkartalım ama önce bir, bir yuvayı görecek arkadaşlar. Kuş önce bir yuvayı görecek. Tanıyacak. Ondan sonra dışarıya çıkartmak uygunu. Maşallah. Gerçekten de türünün güzel örnekleri. Baştan karalar. Kümesimize renk kattılar. İnşallah bunların böyle e, uçurduğumuzu da sizlerle paylaşmak nasip olur. Bir şey çok tutma dedi. Arkadaşlar e, yani Ertuğrul hocam bir haftada bırak dedi. Siz ne düşünüyorsunuz? Ama kanadının tekini bırakmayla ilgili e, yapma dedi kanadı. Ha, Fenerbahçe geldi. Yok bu Fenerbahçe, ha bak diğerlerini de çağırıyor. Bu Fenerbahçe ile şu siyah alaca çok kötü örnek oluyor arkadaşlar. Diğer şeylere, kuşlara. Bu siyahlar da mı eş? Birçok arkadaşımız öyle yazmış. Hocam bu siyahlar da eş olmuş. Ha bu arada şu konarga altını koca olana tahsis edeceğiz arkadaşlar. Koca olana konarga altı V I P kümes diye <laughs> bir sonraki videomuzda orayı dizayn etmiş, sandığını koymuş olarak. Şimdi normalde ben içeriye de koyarım ama e, çok yuhdele derler ben. Bizim burada böyle bir söz var, bilmiyorum. Genelde kullanılan bir söz mü bu da, bizim burada böyle derler. Yani ne derler? Hocam işte bu kadar yüzlerce kümes gezdin. Hiç uçum kümesinin içinde şey gördün mü? Sandık gördün mü? <laughs> O yüzden <laughs> içeriye koyamam. Ama tabii konarga altı çok kümes gördük. Hatta güzel bir şey. E, teknik. Neden? Yavru burada çıkıyor. Burada sün oluyor. Burada konargaya çıkıyor. Yani yavrunun e, kaybolma ihtimali daha e, az oluyor. Yani mesela Muhammed kardeşimizde de öyle. Tüm çitli yerleri konarganın altında. O yüzden koca olana bir bak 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 kalktı la, bak sen şuna. Bak diğerlerini havada görünce ya uç da seni çıkmayalım. Ben aklımdaki şu, bak şu uçuşa bak, şu kanat çırpmaya bak şundaki bak. Allah Allah, nasıl gaza geldi la diğerlerinin arasına. Bak. Bak diğerlerini havada görünce. Maşallah. Aklımdakini söyleyeyim arkadaşlar. Bu Fenerbahçe ile Fenerbahçe erkek gibi duruyor. Ama bu sürekli kendini sağa sola atan bu siyah alacayı eş atmayı düşünüyorum. Bu da dişi gibi duruyor. Aklımdaki bu. Aa, maşallah işte şu ya. Bak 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 bel kırıyor bak. Ya bu bırak bel kırmayı, bırak uç işte diğerleriyle. Ama bir kanat çırpması da bir değişik arkadaşlar böyle. Bak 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 bak. Ha hadi hadi hop hop. Hadi nerede taklatacaksın? <laughs> İşte bu. Maşallah. Evet. Keşfir nerede? İlk o fırt, fırttı değil mi arkadaşlar? Lan bu arkadaş, bu keşfirin sırrını çözemedim ben ya. Bir yere mi konuyor? Yoksa böyle aşmaya gidiyor, geri mi dönüyor? İnan çözemedim arkadaşlar. Bak. Keşfir yok. Hayret bir şey ya. Bir arkadaşımız, hocam sen görmüyorsun kiremitli bir yer demiş ama kon, kon, kondu demiş. Nerede kiremitli arkadaşlar? Burada kiremitli yapı yok. Aha, tepeye bakıyorlar. Demek ki alıcı kuş var yukarıda. Evet. Zaten tekrardan da uçurmaya gerek yok. Evet. Buradan bir kez daha İbrahim abimiz mi diyeyim, kardeşimiz mi? Hiçbir bilgim yok <laughs> arkadaşlar yaşıyla ilgili. İbrahim kardeşimize diyelim biz. Çok teşekkürlerimi sunuyorum. Dediğim gibi inşallah bunları kaçırmadan uçurursak ne mutlu bize. Her zaman olduğu gibi o değerli yorumlarınızı esirgemeyin. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve halen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şu videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.